Hala bir şansımız var Asya. Arada sadece iki puan var. İki puan.
Yapabilirsin Asya.
Asya bu defa önce sen. Haydi bakalım. Bırak.
Aferin Mavi Ay! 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 Mavi Ay!
doksan. Ne oldu? Ne oldu? Kardeşim biz kimiz?
Kasırgayız.
Önümüze çıkanlara ne yaparız?
Silip süpürürüz bebeğim.
Evet, Duygu. Şimdi son sıra sende. Hazırlan. Kaldır.
Hadi Duygu, hadi.
Ve bırak.
İşte bu!
sekiz puan.
Bizim adımız Kasırga.
Evet arkadaşlar. Bu durumda Kasırga toplam otuz bir puanda, Mavi Ay'da toplam otuz puanda.
İşte bu! Kasırga önüne geçen herkesi silip süpürür. Bu kadar.
Evet çocuklar, bu sonuçlara göre okulumuzun okçuluk takımı Kasırga ekibi olmuştur. Mavi Ay'da yedek takım olarak idmanlara katılabilecek. Durun, hemen sevinmeye başlamayın, beni oyalamayın. Yarınki derse hazırlık yapmam lazım. Hadi.
İşte bu. Kasırga önüne geçen her şeyi silip süpürür. Bu kadar.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her zamanki gibi Kasırga okulunu gururla temsil etmeye devam ediyor. Kazanan Kasırga, kaybeden Mavi Ay.
Şunlara bak. Kendilerini çok havalı ve çok zeki sanıyorlar. Ezikler.
Evet Mavi Ay. Kendi kendinize. Keşke deve kuşu olsaydık. Kafamızı kuma gömüp bu utançtan kurtulurduk. Diyor musunuz?
Kolum böyle olmasaydı görürdünüz. Kasırga, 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 kasırga.
İskender nerede?
Kasırga.
Ana gitmiş.
Ya koşun, bizim yüzümüzden Salih Hoca da azar işleyecek. Koş koş koş.
Kasırga, kasırga.